Mapushane soğuk dört duvar, ellerimiz kan kokar elbet bir gün yas tutar umudum bitmeden gel kurtar ya. Mapushane soğuk dört duvar, ellerimiz kan kokar elbet bir gün yas tutar umudum bitmeden gel kurtar ya. Sabahın köründe uykudan uyandım, Bir sağıma ve de bir soluma baktım, sonra düşünüp bir sigara yaktım. Şşş. Konuşma aklım, bağımı kopardılar kaygım azaldı. Yalanla avuttular kalbimiz inandı. Kanımı akıttılar mutluluk yalandı. Aşk diye öğrendim her şey paraydı. Tahammüle hal mı kaldı garip gönlüm, harcanan gençliğim kelepçe gördü. Dört duvarda canım hislerim öldü. Buz tutar bedenim gerçeği gördüm. Dostum yok ben her şeye yeterim. Şeref çok bende kalmadı değeri. Ceketimi omuzuma atar giderim. Ceketimi omuzuma atar giderim. Mapushane, Mapushane soğuk dört duvar, ellerimiz kan kokar elbet bir gün yas tutar umudum bitmeden gel kurtar ya.
Bu rüya tersine dönse bile suçu ört bas etmek yok yine de. Sen kurduğun hayatı başka dile
Bir şarjör mermi bas belime. Düşsem de kalkarım yükseğe, parlar yıldızlara gözlerim. Sende tutuklu hislerim, elveda sevgilim. Mapushane soğuk dört duvar, ellerimiz kan kokar elbet bir gün yas tutar umudum bitmeden gel kurtar ya. Mapushane soğuk dört duvar, ellerimiz kan kokar elbet bir gün yas tutar umudum bitmeden gel kurtar ya.